Merhaba anneciğim. Çiçeklerle renkleri öğreniyoruz değil mi anneciğim? Bu hangi renk? Bu hangi renk anne? Mor. Ama burada pembe gibi görünüyor biliyor musun arkadaşlar? Bu normalde mor. Gel. Gel İlayda, kalksana anneciğim. Hadi şimdi şuradaki çiçeğin rengini söyle bana gel. Şuradaki hangi renk? Beyaz. Başka? Şimdi bana şunun rengini söyle gel. Gel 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 gel. Şu çamın rengini söyle. Yeşil. İlayda bütün renkleri biliyor. İlayda biz hangi renk bulduk şimdi çiçek? Koşalım onu gösterelim hadi. Şimdi biz bir tane daha renkli bir çiçek bulduk. İlayda o renkleri söyleyecek bize. Daha burada bir tane daha renkli çiçek buldu. Bu hangi renk anneciğim? Kırmızı arkadaşlar. Bu da kırmızı. Seni de çekiyorum. Şimdi başka. İlayda gel sana sürpriz göstereceğim gel. Gel gel gel. Ne var bak gel. Bak gel. Gel gel. Burada kim varmış İlayda? Bunlar ne anneciğim? Aa, seni sürpriz karşıladı. Bu kim bu kim? Saksı adam, saksı çocuk. Ya ortalarına otur hadi. Hadi otur git. Merhaba yap yanlarına git. Git merhaba yap anneciğim. İlayda nerede, hangi rengi buldun şimdi? Burada bir tane daha çiçek buldu. Bu hangi renk anneciğim? Sarı. Sarı diyor arkadaşlar. Bunların hepsini İlayda buluyor değil mi? Beni götürüyor burada diye biz de geliyoruz. Gel şimdi başka nerede var? İlayda şimdi rengarenk çiçekler buldu. Abisi. İlayda rengarenk çiçekler nerede kızım? Gel gel burada bak bak. Kırmızı, mor, sarı, pembe. Bütün renkler var değil mi? Merhaba dostum. Yoruldun mu? Hadi bay bay anneciğim. Bay bay.